Merhaba çocuklar. Bugün size yepyeni bir masal anlatacağım. Çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? Öyleyse hemen başlayalım. Masalımızın adı Yaşlı Adam ve Eşeği. Bir zamanlar kasabanın birinde yaşlı bir adam ve eşeği yaşardı. Yaşlı adam nereye gitse eşeğini de yanında götürürdü. Kasabalılar yaşlı adamı çok sever, her zaman işlerinde yardımcı olurdu. Yaşlı adam bütün işlerinde eşeğini kullanırdı fakat eşek artık yaşlanmıştı. Birçok görevini yapamaz hale gelmişti. Bunun için yaşlı adam bir karar aldı. Kendisine genç bir eşek alacaktı. Bunu gidip kasabalılardan birine söyledi. Yaşlı eşek de bu sözleri duyunca çok üzüldü. Yıllarca ona hizmet verdim. Can dostu olduk. Ama nasıl olur da beni gözden çıkarır diye düşündü. Aklına bir fikir geldi. Sahibi onu göndermeden o kendisi gidecekti. Ve bir gün evlerinin bahçesinde dolaşırken şöyle bir etrafına baktı. Yaşlı adamı gördü. Yaşlı adam ona en sevdiği yoncalardan getiriyordu. "Hadi yaşlı dostum, al da şunları ye" dedi ve bahçenin arkasındaki eşeğin kulübesini temizlemek için gitti. Yaşlı eşek yoncalara şöyle bir baktı ve "Artık sizi yeni gelecek eşek yemeli" dedi. Sonra üzülerek oradan ayrıldı. Yaşlı adam geri döndüğünde eşeğini orada göremeyince paniğe kapıldı. "Nereye gittin eski dostum?" diyerek onu aramaya başladı. Eşek yorulana dek yürüdü. Kasabalılardan birkaç kişi onu görünce evine geri götürmeye çalıştılar ama eşek buna izin vermedi. Yaşlı eşeğin bilmediği bir şey vardı. Sahibi genç eşeği yaşlı dostuna yardımcı olması için alacaktı. Yaşlı adam gün boyu eşeğini aradı fakat bulamadı. Yolun bir köşesine oturmuş, üzüntü içinde "Neden beni bırakıp gittin eski dostum?" diyerek mırıldanıyordu. Tam o sırada yoldan geçen bir kasabalı yaşlı adama "Eşeğini mi arıyorsun?" diye sordu. Yaşlı adam hızla yerinden kalkarak "Yoksa onu gördün mü? Sabahtan beri onu arıyorum. Nereye gittiğini de anlayamıyorum" dedi. Kasabalı "Benden yeni bir eşek istediğini duyduğu için üzülmüştür ve gitmiştir" dedi. "Onu bırakacağını düşünmüş olmalı" dedi. Yaşlı adam "Evet, sanırım haklısın. Peki şimdi onu nasıl bulurum?" diye sordu. Kasabalı "Lütfen üzülme. Senin eşeğini bütün kasabalı tanıyor. Şimdi gidip onlardan yardım isteriz. Eminim kısa bir süre içinde bulunur" dedi.
Kasabalı genç ve yaşlı adam kasabaya geldiler. Bütün kasabalılardan yardım istediler. Herkes yaşlı eşeği aramak için seferber oldu. O gün yaşlı eşeği bulamadılar. Yaşlı adam eski dostunu bulamamanın üzüntüsüyle evinin yolunu tuttu. Yaşlı eşek neredeyse kasabanın dışına çıkmak üzereydi ama o da çok üzgündü. Bir yandan benim yaşlı dostum beni bırakmaz diyor, bir yandan da dönüp dönmeme konusunda kararsızlık yaşıyordu. Biraz oralarda gezinip karnını doyurmaya çalıştı. Ne de olsa yol uzundu. Tek başına dolaşan genç, yalnız, bakımsız bir eşek gördü. Yanına yaklaştı. "Merhaba" dedi. Genç eşek de "Merhaba, sen yenisin galiba buralarda" dedi. Yaşlı eşek, "Evet ama sen neden buralarda yalnızsın, bir sahibin yok mu?" dedi. Genç eşek, "Evet, bir sahibim vardı ama diğer hayvanlara yaptığı gibi beni de döverdi. Ben de dayanamayıp kaçtım ve kendime barınacak bir yer arıyorum. Ama uzun zamandır da bulamıyorum. Bu yüzden buralarda başıboş dolaşıyorum" dedi. Yaşlı eşek buna çok üzülmüştü ve bir karar aldı. "Benim sahibim genç bir eşek arıyordu. Hadi gel de seni oraya götüreyim" dedi. "Böylece ben de yaşlı dostumu son bir kez daha göreyim" dedi. Genç eşek bu duruma çok sevindi. "Peki" dedi. Birlikte yola koyuldular ve sabaha karşı yaşlı adamın evine vardılar. Yaşlı eşek bahçede anırarak sahibine seslendi. Yaşlı adam eşeğinin sesini duyunca sevinçle dışarı çıktı. Eşeğine sarılarak "Neden beni bıraktın eski dostum?" dedi. Yaşlı adam genç eşeği görünce önce bir anlam veremedi ama sonra "Merhaba genç eşek, hoş geldin. Eğer arzu edersen burada üçümüz birlikte yaşayalım. Ne dersin?" diye sordu. İkisini de sevgiyle okşadı. Eşeklerin ikisi de anırarak sevinçle bu teklifi kabul ettiklerini bildirdiler. Yaşlı eşek çok mutlu olmuştu. Yaşlı dostu da öyle. Artık ayrılmayacaklardı. Hem genç bir eşeğe yardımcı olmuş hem de iyi bir yuvaya sahip olmasını sağlamışlardı. Yaşlı adam onlara bol bol yonca getirip önlerine koydu. "Haydi yiyin dostlarım" dedi. Yaşlı dostunu gördüğüne çok sevinmişti ve bunu da sık sık eşeğine dile getiriyordu. Bundan sonraki hayatlarını beraber ve mutlu yaşadılar.